İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. BİM Market sekiz Nisan indirimli ürünler videosu ile birlikteyiz. Bugün gelen ürünleri görmeye başlayalım. Ülker Olala mini sufle otuz beş lira. Oslo kakaolu kutu gofret dokuz yüz gram yetmiş dokuz lira. Ee, mısır cipsi Doritos Dip Pas otuz dokuz lira elli kuruş. Baklagil cipsi deniz tuzlu yirmi beş lira. Yine baharatlı e, baklagil cipsi yirmi beş lira. Harfli yumuşak şeker on dokuz lira elli kuruş. Bifa Keks e, mini muffin cup otuz dokuz lira. Ülker kraker Mega Boy on yedi lira elli kuruş. Bir tane bundan almak istiyorum. Ee, sofra kaya tuzu on iki lira elli kuruş. Bir buçuk kilogrammış. Tukaş salatalık turşusu otuz yedi lira elli kuruş. Bu mağazaya özgü bir indirim. Bloom tuvalet kağıdı iki, iki katlı altmış dokuz lira yetmiş beş kuruş on altılı. Fisko birlik üç yüz gram fındık ezmesi yüz dokuz lira. Oneo karpuz aromalı şeker, şeker e, sakız, şekersiz şişe sakızmış bir dolu e, fındık kremalı yer fıstıklı gofret eti yirmi iki lira. Ülker sütlü çikolata kaplı gofret yirmi sekiz lira elli kuruş. Fellas kuru yemiş bar kırmızı meyveli altmış dokuz lira elli kuruş. Ülker e, beni Metro çikolata kaplı nuga bar kırk lira. Ülker Al Beni çikolata kaplamalı bisküvili bar elli lira. Ülker paylaşmalık çikolata kaplı bisküvi bar elli dokuz lira. Ülker paylaşmalık Çoko Prens otuz altı lira. Saklıköy fındık kremalı tam buğdaylı bisküvi kırk beş lira. Ee, kakaolu e, fıstık kreması yer fıstıklı züber yüz yetmiş beş lira üç yüz on beş grammış. Bunlar da e, şekilli çikolata çeşitleri otuz lira. Ülker finger bisküvi yedi yüz elli gram yetmiş beş lira.
Eti Burçak kakao kremalı bisküvi kırk yedi lira. Eti Burçak e, tahıl patlaklı kakaolu bisküvi kırk üç lira. E, o nefis kurabiye çeşitleri altmış beş lira. Sentro sütlü kakaolu fındık parçalı gofret kırk dokuz lira. Ee, Ülker badem kraker yirmi bir lira. Altın top çıtır kaju soslu kaju elli dokuz lira. Yörükoğlu süt çeşitleri sade ve meyveli sekiz lira doksan kuruş. beş tane sade süt almak istiyorum. Sütümüzü de almak, almış bulunmaktayız. Ülker altın başak yulaflı kepekli bir kraker otuz dört lira elli kuruş. Arkadaşlar beşli bu. Şurada Doa sıvı çamaşır deterjanı gördüm, altmış beş lira. Bunu da almak istiyorum. Donuk ürünlere geldik. Banvit piliç şinitzel yüz dokuz lira. E, Süper Fresh Margarita pizza büyük boy yüz on lira. İçli köfte porsiyon gurme yetmiş dört lira elli kuruş. Tam çıkış anında hem pizza hem de içli köfte almak istiyorum. Banvit piliç çıtır göğüs kuşbaşı yüz yetmiş beş lira. Sarp et dana döner iki yüz dokuz liraymış, beş yüz gram. Şimdi de süt ve süt ürünlerine bakalım. Sek labne üçlü doksan dokuz lira. Meram tereyağı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Bir tane tereyağı almak istiyorum. Her yeri de yıktım. Çatalkaya e, yemeklik dana yağı yetmiş dokuz lira. iki yüz yetmiş beş grammış. Aknaz lor peynir bir kilogram elli dokuz lira elli kuruş. Ee, Aknaz, e, Aknaz tost peyniri yarım yağlı bir kilogram iki yüz on dokuz lira. Yine Aknaz tost peyniri yarım yağlı bir kilo bir buçuk kilogram iki yüz doksan dokuz lira. Demvezir tam yağlı kaşar peyniri iki yüz altmış dokuz lira. Dana dilimli Balkan sucuk elli dokuz lira. Bu çok ilgimi çekti. Şöyle göstereyim.
Ee, Maret lezzetince hindi füme otuz dokuz lira elli kuruş, yüz on grammış. İçim kaymaksız e, doğal yoğurt doksan beş lira. Yarım yağlı sek beş kilogramlık yoğurt yüz elli dokuz lira. İçim ayran iki litre elli dokuz lira. Çok methedilen bir yoğurt gördüm. Bin Vezir'in e, yoğurdu elli yedi lira. Yorumlarda bu yoğurdu deneyen varsa yazabilir mi? Çok merak ettim bir yoğurt. TÜBİTAK ödüllüymüş. İçim krema, kuark, e, orman meyveli kefir falan, onları maalesef göremiyorum. Ve son olarak margarita pizzamızı alalım. İçli köftemizi alalım. Kendimizin yapmasından daha kolay olacak. Dönerde biraz kararsız kaldım. Haydi kasamıza gidiyoruz. Ödememizi yapalım. Aa, Biscolota pia buldum, hemen almak istiyorum. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.